Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tefal krep tavası 459 lira. Ambos kalpli baton kek kalıbı 349 lira. Quick Dicer pratik ipli doğrayıcı 3 bıçaklı 189 lira. Lavrimli desenli ürünlerde meşrubat bardağı 169 lira. Su bardağı 159 lira. Sürahi 99 lira. Paşabahçe Breakfast Club kavanoz 129 lira. Paşabahçe semaver çay bardağı 79 lira. Samplast çikolata desenli saklama kabı 59 lira. Çift renkli çizgili kaselerde 3 litrelik 29 lira 50 kuruş. 1,7 litrelik kase 17 lira 50 kuruş. 0,4 litrelik kase 8 lira 50 kuruş. Hobby Life kapaklı taşıma saplı kek börek fanusu 79 lira. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri 79 lira. Çatal kaşıklı saklama kabı çeşitleri 69 lira. Samplast düzenleyici 2 katlı raf 59 lira. Samplast kapaklı organizer kutu 49 lira 50 kuruş. Tek fiyat metal maşa çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Sızdırmaz yuvarlak saklama kabı 47 lira 50 kuruş. Yağdanlık 39 lira 50 kuruş. Hobby Life yumurta saklama kabı 15'li 39 lira 50 kuruş. Çırpıcı set 2'li 39 lira 50 kuruş. Silikon koruyucu kapak 39 lira 50 kuruş. Silikon tutacak ve nihale çeşitleri 22 lira 50 kuruş. Vakumlu baharatlık 19 lira 50 kuruş. Samplast tek fiyat mutfak ürünleri 14 lira 50 kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.